Taşınabilir kültür varlığı niteliğinde eserlerle çalışıyorum şu anda. Onların korunması, kollanması, teşhiri, tanzimi çalıştığım alan bu. Bu dünyada çok önemli bir alan. Türkiye'de daha yeni yeni e, ivme almış, hızlanmaya başlamış. Çok iyi örneklerin olduğu, e, çok yetenekli ve becerikli ve bilgili arkadaşlarımızın artık ortaya çıktığı bir disiplin, bir meslek haline dönüşmüş durumda. Yani biz tarihin bugüne e, katılmasını, bağlantısını kuruyoruz. E, yaptığımız aslında iş o. Yani o ilmemiz sadece tekstile değil, zamana da bir bağlantı. E, eski zamanı günümüze bağlıyoruz. Kopmuş olan halkaları tekrar birleştiriyoruz. Aslında buradaki alanımıza bir şey yoğun bakım alanı diyebiliriz. Çünkü çok hasta olan bir e, materyalimiz bu alanımıza gelir. Üzerindeki hastalıkları ilk önce tespit ederiz. Ondan sonra bu yoğun bakımın içerisinde biz bunları nasıl kurtarabiliriz? Hangi ilaca, hangi girişime ihtiyacı var? Onun üzerine bu yöntemleri uygulamaya başlarız. Ve en sonunda hastayı kurtarmak için elimizden gelen bütün çalışmayı yaparız. Neden korumalıyız? Çünkü tarihimizin bir parçası. İnsanların kimliklerini, rütbelerini, yer yer yaşadığımız mekanların iç mekan düzenlemelerinde, dekorasyonunda kullanılan objeler olduğunu düşünürsek bu çok önemli bir fayda bize. Ve bundan dolayı da biz bunu alıp kullandığımız gibi geleceğe de taşımamız gerekiyor. Eskiden kalma tekstilleri anlayabilmemiz ve gelecek nesillere sözel değil, aynı zamanda somut olarak aktarabilmemiz için böyle bir çalışma yapmamız gerekiyor. Osmanlı diğer devletlerden farklı olarak tekstilde o kadar ileriye gitmiş ki tekstil hediye etmiş. Neredeyse bir zümrütten, yani değerli madenlerden daha ileri seviyede bir zevkle döşenmiş, zevkle yapılmış objeler hediye etmiş. Ve Avrupa'da bir, bu bir akım haline dönüşmüş. Balolarda Osmanlı kıyafetleri giyip e, baloya katılan insanlar olmuş. E, düşünün bugün altınla bir kumaş yapmak çok ütopik bir şey. E, o dönemde altın kullanarak, yani değerli bir maden kullanarak bir törensel e, bir kumaş yapılabilmiş. Onu görebiliyorsunuz ve onun kalitesini görebiliyorsunuz. Burada tabii ki hani çok erken dönemi değil aslında önümüzdeki. Neredeyse son dönemi Osmanlı'nın on sekizinci yüzyıl bir örneği. Burada mesela artık motiflerin Avrupa'dan etkilenmiş dönemin motifleri olduğunu görebiliyorsunuz. Dönemin zevklerinin değişmeye başladığını gö- görebiliyorsunuz. Yani o dönemin kamerası çünkü bunlar. Onunla o dönemi yaşama hazzı veriyor bana.
Maalesef ülkemiz kültür zengini olmasının yanında kültür müsrifi bir ülke. Ee, biz yeni yeni bunun kıymetini anlamaya başladık. Eserlerimizin yitip gitmesine yavaş yavaş izin vermemeye başladık. Onun için çevremizde çok çeşitli müzeler oluşuyor. Çok çeşitli saklama tipleri, bir sürü koleksiyonerlerimiz var artık. Ee, eski tarihi anılarımızı toplamaya başlamış. Kimisi tablo topluyor, kimisi heykel topluyor, kimisi küçük objeler, taşınabilir malzemeler topluyor, kimisi daha taşınmazlar topluyor. Dönem artık öyle dönem. Anılara artık önem var. Bu anlamda biz de e, bu tekstilde ne toparlayabiliriz ona bakmak lazım. Osmanlı'ya başkentlik yapmış bir kentten bahsediyoruz. Tabii Büyükşehir Belediyesi de bunu himaye eden çok önemli bir kurum. Bursa ile Üftade Hazretleri'nin e, tekkesinden gelme e, malzemelerin çalışılmasıyla ilgili bir projeyle İstanbul'dan geldim ve öyle başladı. Malzemeler genelde tanımsız şekilde geliyor. Ve bu projede de iki tane sandık içerisinde birbirine karıştırılmış, içine biriktirilmiş e, malzemeler vardı. Bunun hakkında ne bir kayıt doğru düzgün, ne bir e, kimlikleri hakkında bilgi, genel bir bilgi vardı. Üftade Tekkesi'nin işlerini yaptık. E, Emir Sultan'dan gelen malzemelerimiz var. Onlara e, ait çalışmalar yaptık. Büyükşehir Belediyesi bünyesinde Vakıflar Müzesi'ni açtık buradan gelen eserlerle ilgili. Bu arada e, Vakıflar Bölge Müdürlüğü'nün elinde olan malzemelerle ilgili Ulu Cami'nin içerisinde e, Kabe kapı örtüsü vardı. Onunla ilgili çalışmalarda bulunduk. Öyle bir çok kıymetli bir eseri dünyanın e, gözlerinin önüne koyduk. Benim için kumaş sadece kumaş değil. Kumaş bence bir hayat. Yani bir hayatlar silsilesi. Yani çünkü bir bilgi bombardımanı var içerisinde. Bir bilgi silsilesi var içerisinde. Onun üretim serüveninin neler olduğunu bildiğim için basit bir kumaş değil. Daha çok deli diyorlar. Hani bu kadar zor bir şeyi nasıl yapabiliyorsun? Ne kadar çok sabrın var. En çok bana söylenen şey bu. Çok büyük bir sabır işi. Evet, sabır işi. İnsan hangi işi yapsa sabırlı olduğunda çok başarılı oluyor. Ben onu gördüm. E, onu deneyimledim. E, o yüzden arkadaşlarım hep e, ne kadar sabırlısını bahsediyor. Galiba karakterime de çok uygun bu iş. Hani siz bu deliliğinizi e, akılcı olarak kullandığınızda e, kimsenin normalde dikkat etmediği, görmediği şeyleri görmeye başlıyorsunuz. Onu yapar hale geliyorsunuz. E, standart bir şey yapmadığınız için de adınız deliye çıkıyor. Öyle Türkçe, Türkçesi o.
Türk insanına e, en büyük tavsiyem e, müzeleri gezin. Müzelerinizde bizim hepimizden bir parça var. Ona emin olsunlar. Yani e, bu parçalar e, sadece kağıdın üzerine basılmış yazılarla ibaret şeyler değil. Her gittiğinde, her vitrinin içerisine baktığında kim olursa olsun, hangi e, düzeyde olursa olsun insanımız mutlaka kendisine ait bir şey bulacak. Ben onun peşindeyim. E, onların da bu pozisyona gelmelerini çok isterim açıkçası.